Dünyayı dar edinirseniz, dünyayı dar edersiniz insana. Dünyayı dar edinenler, yurt edinenler, dünyayı dar ederler, ettiler, ediyorlar insanlığa.
Erkam TV'nin muhterem izleyenleri, Erkam Radyo'nun muhterem dinleyenleri, Yusuf Kaplan hocamızla beraber Medeniyet Yolculuğu programımıza hoş geldiniz efendim. Şöyle bir gündemimiz var. Hep sizin bahsettiğiniz bir vaka var. Başımıza ne geldiğinizi bilmiyoruz diye.
Eyvallah.
Bu sadece belki de Türkiye özelinde değil. Doğru, Türkiye'de biraz daha spesifik özel bir hali var bunun ama İslam kültür havzasının başına ne geldiğini bilmeme gibi bir durumla karşı karşıyayız. Daha da kötüsü daha da ne geliyor olduğunu da farkında değiliz. Bu anlamda bir hakikat olgunuz var. Sizin çok vurguluyorsunuz. Ve hakikat olgusunu da akaid temeline tabii ki oturtuyorsunuz doğal olarak. Bizim inancımızda malum Ehl-i Sünnet inancında bir deccaliyet meselesi var. İşte bu tartışılıyor. Bu bir insandır, hayır bir zihniyettir. Orası yorumlanabilir.
Yorumlanabilir.
Ama şunu ben acizane yaptığım okumalarda, sahih kaynaklarda şunu görüyorum hep. Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'e ilişkin çizdiği bütün işaretler sahte bir hakikat olgusu oluşturacağını anlatıyor bize Deccal'in.
Süper. Güzel.
Halbuki bu modernitenin ilk döneminde, yani 17. yüzyıldan itibaren başlıyor diyeceğimiz ve 16 reformla, işte aydınlanmayla, daha sonra sanayi devrimiyle falan, o dönemde bir hakikati dışlama vardı. Bu anlamda gidecek olursak hocam, yani biz medeniyetle nerede duruyoruz? Bu hakikat algımız bizim neye dayanıyor, neye dayanmıyor? Çözüm diye önümüze gelenler neler? Biz kimin gündemini konuşuyoruz?
Açıkçası ilginç bir süreçte dünya. İlk defa tek bir coğrafya var, tek bir küre var. Yani bütün sınırlar ortadan kalktı. Ortadan kalkınca entelektüel sınırlar, kültürel sınırlar, yani ister istemez aidiyet biçimleri yok oluyor. Aidiyet biçimlerini aşındırıyor. Yani millet ulus devlet falan filan diyor. Ulus devlet çok sahte ve geçici bir icat. Tam icat yani. Onu epey konuştu sosyal bilimciler, teorisyenler. Özellikle Benedict Anderson bu konuda çok güzel çalışmalar yaptı. Hayali Cemaatler diye bir kitabı yayınlandı. Çok önemli bir kitap. Ulus devletlerin nasıl icat edilmiş entiteler olduğunu çok güzel anlatıyor.
Burjuvazi tarafından değil mi?
Tabii yani kapitalizm, burjuvazi, bu ulus devlet ile bu işlerin kalıcı olarak korunabilmesi mümkün değil.
Tabii.
İnançlarla korunabilir. Yani aidiyet biçimlerinin korunabilmesi güçlü farklı inançların sürdürülebilmesiyle mümkün. Mesela Çin medeniyeti diyoruz. 5000 yıllık bir medeniyet. Yani şakası yok ki 5000 yıllık bir medeniyet bir anda çok barbar bir saldırıya maruz kaldı. Sildi süpürdü.
Yani Çin medeniyeti 5000 yıl kültürel varlığını inkar etti. Kendini var eden dinamikleri, anlam dünyasını, anlam haritalarını reddederek yeni bir dünya kuracağını zannediyor.
Halbuki öldü çoktan, farkında değil.
Bitti. Bu aidiyet biçimleri meselesinde yani bir defa insanın bu dünyaya ait olmadığını öğrenmesi lazım. Bunun farkına varması.
Esas hayat ahiret hayatıdır. Formül o.
Tabii ki, tabii.
Allah Resulü'nün önümüze koydu.
Bu dünya geçici. Yani ait olduğu yer kalıcıdır insanın. Kim geçici yere ait olmak ister ki? Dolayısıyla kalıcı olanın izini sürüyor insan. Yani insanda çünkü sonsuzluk duygusu var. Güçlü bir sonsuzluk duygusu var. Allah-u Teala'nın ruhundan üflemesinden kaynaklanan Allah-u Teala'nın verdiği bir imkan bu. Çok güzel bir imkan. Tabii insan bunu kullanabildiği ölçüde, farkına varabildiği ölçüde önü açılabilir. Yani hayat iki eksende yürüyor. Bana Fussilet Suresi 53. ayetin öğrettiği şeylerden birisi bu. İşte okuduğumda ayetleri 2017'de işte iki tane ard arda büyük hastalık geçirince doktorların şeyle birlikte, gerçi doktorlar 53.
O ayeti bir daha tekrar edersiniz hocam. Fussilet Suresi 53. ayeti.
ayet, yani enfüsteki ve afaktaki ayetlerin fark edilmesi, idrak edilmesi, anlaşılması, oradan bir dünya kurulması.
Kurulmaz.
Tabii. Yani bu yani enfüs ve afak iki boyut var. Yani hakikat meselesinde hakikat ve sahte diyoruz değil mi? Yani hakikat sabitelerden oluşur. Sahte değişkenlerden oluşur.
Ne inşallah.
Yani aslında hayat sabiteler ve değişkenler arasındaki ilişki diyalektiktir. Diyalektikten oluşan bir şeydir. Dolayısıyla dünya değişkenlerden oluşan bir yer. Dolayısıyla geçici bir yer. Siz bunu sabite olarak konumlarsanız, hakikat olarak konumlarsanız zoka yutarsınız.
Sahteleşirsiniz.
<laughs> Sahteleşirsiniz. Dolayısıyla dünyanın tasallutuna maruz kalmaktan kurtulamazsınız. Yani şöyle bir cümle kuruyorum ben. Dünyayı dar edinirseniz, dünyayı dar edersiniz insana. Dünyayı dar edinenler, yurt edinenler, dünyayı dar ederler, ettiler, ediyorlar insanlar. Yani bu postmodern süreçte ilginç bir şekilde post-truth falan meselesini konuşuyoruz ya. Yani bunların bu noktaya gelmesi kaçınılmaz. Yani çünkü ben bunu daha önceden çok kullanıyordum. Mutlak sahte diye bir kavram. Umberto Eco'da gördüm.
Ha.
Yani Umberto Eco İtalyan, 60'larda 70'lerde iyi bir dil felsefecisi, gösterge bilimci, tarihle ilgilenen,
İyi bir tarihçidir. Orta Çağ tarihinin, bir de bunun Mezopotamya Tarihi diye bir kitabı da var, o da iyi.
şu haksızlık etmek istemiyorum. Umberto Eco çok önemli bir adam. Tarihçi diyerek sadece indirgemek istemiyorum. Çünkü en önemli özelliği semiyolog olması. Gösterge bilimci. Mesela film semiyolojisi, tiyatro semiyolojisi, edebiyat semiyolojisi konusunda bir numaralı metinler yazdı. Dil felsefesi konusunda bir, yani okuma biçimleri. Yani adam derdi o, okuma biçimleri.
İster yazılı, ister görseli, görme ve okuma biçimi.
Tabii yani tarihte, zamanda, mekanda bütün olguları tabii yani felsefeci diyebiliriz mesela.
Zaten felsefede o değil mi? Ya oradan çıkanla felsefe üretiyorsunuz tabii.
Aynı zamanda tırnak içinde felsefeci diyebiliriz.
Doğru.
Böyle bir şey de var. Şimdi mutlak hakikat diye bir kavram var.
Mutlak sahte. Amen.
Modernler çıktılar.
Modernler aydınlanma düşüncesi. Bakın bangır bangır bağırmak lazım. Aydınlanma düşüncesi karartma operasyonudur. Ne demek karartma operasyonu? Şu demek. Yani gerçeği sadece fizik gerçekliğe indirgiyor. Fizik gerçeklik ne? Kabuk. Halbuki gerçek kabukta gizli değil ki. O örtüyor ya gerçeği. Zaten kabuk örter gerçeği. Korur ve örter aynı zamanda. Mahcup yani. Dolayısıyla asıl şey hakikat içte gizlidir.
Özde.
İçte, özde, enfüste gizli. Yani ne kadar derine dalarsanız o kadar arı duru suya ulaşırsınız. Süt gibi, süt beyazı. Yani o yüzden ben hakikatten süt emmek diye bir metafor kullanıyorum. Yani biraz buralardan gelen bir şey.
Kullanıyorsunuz. Hocam zaten süt de hikmeti temsil eder.
Tabii tabii.
Maneviyat remizinde.
Çok güçlü bir metaforu var.
Miraca çıkmadan önce Resulullah Efendimiz'e bir melek kap içerisinde su yanılmıyorsam veya bal, şarap ve süt getiriyor.
Eyvallah.
Resulullah Efendimiz sütü tercih edince Cebrail Aleyhisselam fıtrata uygun olanı tercih ettin ya Resulallah buyuruyor. Eğer siz mutlak hakikat yok dediğiniz anda, ki bu yeni, bugün bile anlı şanlı bir yerde bilim yapmaya kalkın, ilk öğrettikleri şey şudur: mutlak hakikat yok, görece falan. Bunu dediğiniz anda zaten siz mutlak sahteye düştünüz bir kere.
İki ne var? İlginç bir şey var. Yani burada iyi felsefe yapmak lazım. O da şu. Yani siz mutlak hakikati inkar ettiniz. Diyor ki Kant, dinin önünü açmak için diyor aklı sınırlandırdım diyor. Yani bu biraz önce söylediğim şeyle çelişiyor gibi. Yani aydınlanma düşüncesinin en önemli düşünürü Kant. Ama aydınlanma düşüncesini kuran ama aynı aydınlanma düşüncesini yıkacak temeller de atan adam Kant.
Tabii.
Çelişki burada aşılır. Yani siz kabuğu fizik gerçekliği hakikat olarak konumlandırdığınız zaman sahteyi, fizik gerçekliği, pozitivizmi, materyalizmi metafizikleştirerek zaten mutlak sahte ilan ediyorsunuz.
Biliyorsunuz.
Sahteyi mutlaklaştırıyorsunuz. Diyorsun ki her şey bilim açıklayacak. Bilim ne abi? Bilim sadece görünenler üzerinden gidiyor. Yani bilim açıklar ama anlamlandıramaz. Böyle bir şey yok ki. Bilimin gücü yetmez buna. Bilim belli bir zaman diliminde belli algılama biçimlerinin hakim olduğu yerde, zeminde o görünenleri anlamaya çalışır, açıklamaya çalışır. Pardon, açıklamaya çalışır. Yani fenomenleri açıklamaya çalışır. Fenomenlerin anlamlarını uzun soluklu çıkaramaz, açıklayamaz. Böyle bir şey yok. Yani bunu Heidegger bize söyledi. Heidegger çağımızın en büyük düşünürü. Yani Nietzsche'nin en büyük talebesi. Adamın kurduğu cümle şu. Bilim düşünemez dedi. Bitti ya. Ya şimdi sen gel bizim bilimperestlere anlat bunu. Yani o kadar şey ki bu. Yani siz gerçek mutlak hakikati inkar ettiğiniz zaman Onun yerini kesinlikle mutlak sahtelerle doldurursunuz. Sahteleri mutlaklaştırarak doldur. Bu kaçınılmaz bir şey. O şeyde Lacan, Freud'den sonraki en büyük adam.
Evet, psikanalist.
Yani psikanalist Lacan, onu müthiş bir lafı var adamın. Yani özellikle bu meselelerin anlaşılması açısından, yani gençlerin özellikle bu ateizme, deizme falan sürüklenen gençleri silkeleyecek bir şey söylüyor adam. Yani insanların toparlanması lazım. Yani gençlerin deizme, ateizme sürüklenmesine neden olan bizi yadırgıyorum ben. Yani biz çok rahatız yani. Hiçbir şekilde kılımız kıvırdamıyor. Yani içinde yaşadığın çağı tanımıyorsun. O çocukların o ateizmin, deizmin eşinin için sürüklendiğini çözemiyorsun. İçinde yaşadığın çağla ilgili bu. Çağı tanıyamazsan tanımlanırsın. İçinde yaşadığın çağı tanıyamazsan tanımlanırsın. Tanırsan tanımlamaya başlarsın. Tanırsan ancak tanıdın, o zaman tanımlamaya başlarsın. Biz tanımadığımız için, tamam mı, ezbere konuşuyoruz. Kestirip atıyoruz. Ondan sonra çocuklar soru sormaya başlıyor. Yani o hoca efendiler de, hocalar yani resmen eleştiriyor. Kendilerini çeki düzen versinler. Yani bu tür şeylerle karşılaşınca hemen saldırıyorlar. Bir dakika abi. Sen bu çocukla karşılaştığında o soru soran esaslı soru soruyor. Temel sorular soruyor. Esas derken temel ilişkin tabii hakikate ilişkin.
Sorular soruyor.
Bu güzel bir şey. Korkma. Bundan korkma. Onlara cevap üretebilecek bir şey ortaya koy.
Çünkü senin hakikatin sağlam.
Tabii bir birikim ortaya koy. Yani o yüzden bizim metoda yaptığımız şey o. Yani bacak kadar çocuklar zehir gibi yetişiyor.
Maşallah.
Asıl espri o. Yani mecburen içinde yaşadığı çağı tanıyacaksın. Gazali diyoruz ya. Gazali kim ki? Felsefe yıkmış. Abi saçmalama. Yani ilk önce felsefe yutmuş. Ondan sonra yıkmış.
Tutmuş.
Ama yani
Yani her şeyi yerinde oturtmuş aslında.
o kadar. Ha nedir o? İşte Allah'ın adaleti o. Yani kitap, Kuranı Kerim bana münkirleri de anlatıyor, münafıkları da anlatıyor. Yani Kuranı Kerim Bakara suresinin yani o açılış şeyi nedir? Tam muazzam. Bak çok muazzam bir senfoni var orada. Yani müzikal bir dil kullanıyorum orada.
Evet, evet, evet.
Nasıl bir senfoni? Yani mümin Müslim tarifine bak.
Ya.
Belli. Müşrik tarifi.
Münafık.
Müşrik o da belli.
Müşrik.
Çok sade. İkisi de çok açık ve net. Münafığa gelince yani ayetler dolusu 1,5 sayfa.
Uzuyor. Sonra da hemen Yahudi başlıyor hocam.
Evet, ondan sonra Yahudi geliyor.
<laughs> Münafıktan sonra da hemen Yahudi başlıyor.
Çok güzel söyledin. Çok güzel. Çok güzel söyledin. Yani dolayısıyla şey yok yani şöyle ben Hazreti Peygamberle ilgili bu aleyhisselam burada değişken ve sabite meselesi. Aslında dünyada olup biten şeyleri kavrayabilmek için yani medeniyet fikri, yolculuğu, Müslüman zihninin işleyişi falan açısından baktığımızda bu bizim zihnimizi açabilecek bir şey. Yani her şeye uyarlayabiliriz. Dikey eksen, yatay eksen.
Yatay eksen.
Sabite dikey eksen, Mekke süreci, dilin ve şahsiyetin inşa edildiği yer, dil ve şahsiyet.
Değişkenler yatay.
Akidenin inşa edildiği yer.
Akaid, akide,
Akide, tabii akaid. İki, Medine yatay eksen.
şeriat,
Dolayısıyla teşbih düzlem. Mekke süreci tenzihi düzlem.
Mekke, Medine düzeninde de
İkisini toplamda şeye götürüyor bizi. Tevhide götürüyor.
tevhide götürüyor.